Cafer! Hah, asansörün kapısı kapandı. İniyor herhalde.
Yediler birbirlerini.
Tak babacığım tak.
Ne olmuş efendim?
O da bir şey bilmiyor ki. Bekliyoruz bakalım beyefendi insin de.
Hesaplaşmadır efendim o. Hesaplaşma. Para meselesi.
Bana da öyle geliyor. Kıyamet koptuğuna göre. Hah geldi.
Of anam.
Ne oldu?
Aa. Of anam daha ne olacak?
Babacığım tak tak.
Dur be, başlayacağım şimdi senin babandan daha.
Anlatsın şunu kızım.
Duydun mu? Anlatsın diyor Sabri Bey.
Mecburdum sanki. Çok merak ediyorsa çıksaydı yukarıya.
Aman anlat şunu be.
Sedat Bey ile Serpil Hanım birbirlerine girmişler. Tam ekmeklerini veriyordum. Kumar oynamış, elinden zor aldık. Ay.
Kumar mı dedi?
Sana soruyor kızım.
Ha, kumar kumar.
Konuşma öyle kaşını gözünü oynatarak.
Çok ayıp.
Doğruysa beş bin dolar kaybetmiş kumarda. Mahvolduk.
Beş mi dedi?
Beş mi dedi kızım?
E anlatıyor işte canım, duymuyor musunuz? Beş bin dolar.
Vay ahlaksız. Haksız mı şimdi kadın efendim? Yürümez mi üstüne? Sesi çıksın biraz, sesi.
Duydun mu kızım? Yüksek sesle anlatsın biraz şunu.
O kadar işte. Aile kavgası. Daha ne olacak zaten? Heyecandan her tarafım zangır zangır titriyor hala. Şu halime bak Gül. Kadın elimize şakkadan düştü bayıldı. Ay.
Aa!
Bayılmış mı efendim?
Bayılmış efendim, bayılmaz mı? Beş bin dolar bu. Haydut duymuş mu? Sor bakalım.
Sor kızım.
Duydu duydu. Onun evinde oldu zaten. Serpil Hanım'ı yatırdık. Sedat Bey katilin elinde konuşuyorlar.
Hah, geberse keşke ahlaksızı. Sıkıverse şöyle gırtlağını. Eseri de yanında mıymış kızım? Sor şunu.
Ay yanında mıydı?
Yok yok yalnız.
Aa, ne yapacaksınız efendim eserini? Pek samimi oldunuz bakıyorum. Allah arttırsın.
Ne ilgisi var efendim? Derse gelecekti de onun için soruyorum.
Hadi efendim. Hadi. Ders bahane. Anlamıyor muyum sanki? Yaktınız abayı kadına.
Neler söylüyorsunuz efendim? Duyan da bir şey sanacak, Allah Allah.
Duysunlar. Herkese söyleyeceğim. Eser Hanım, Eser Hanım. İnşallah duyar sizi de vurur. O haydut.
Saçmalamayın efendim, girin içeriye, Allah Allah. Hadi dikilmeyin orada. Siz de işinize yallah.
Anam duyuyor musun Gül?
Hadi be sen de. O kadın yüzüne mi bakar bu yüzün? Yürü.
Babacığım çatlak çatlak.
Çatlak aslanım çatlak. Yalnız bu değil, apartmandakilerin hepsi çatlak.
Ne manasız şeyler söylüyorsunuz efendim? Fena mı olur üç beş dersi versek de birkaç kuruş para kazansak?
İstemiyorum efendim. O kadın bir daha bu eve girmeyecek. Onun parasıyla yaşayacaksam acımdan ölürüm daha iyi.
Ne yaptı size kadın efendim? Hanım hanımcık oturdu şurada şarkı söyledi.
Hanım hanımcık ha, ahlaksız utanmaz. İçkiler içip terliğini burnuma sokacak gibi sallaya sallaya açmış göğüslerini.
Yapmayın efendim, bunu duyan da bir şey sanacak.
Herkes şikayetçi o kadından. Bütün apartman gözlerini dikmiş böyle yiyecek gibi.
Beni!
Evet sizi. Gözü kör olasıca yuva yıkar böyleleri.
Ayla ne bağırıyorsunuz yine kızım? Kurbanımı alamıyor yoksa Sabri Bey.
Ha, senin de bir kurbanın eksikti bu bayram hanımefendi.
Ne kurbanı anneciğim. Sabri Bey o katilin eseriyle karıştırıyor. Eseriyle.
Ne yapıyorsunuz efendim? Yüreğine mi indireceksiniz kadının asılsız laflarla?
Asılsız ha? Tüh! Asılsız.
Ne oldu kızım, bir şey mi sıkıldın?
Onu damadınıza sorun anneciğim. Çapkınlık peşinde damadınız.
Çapkın, çapkınlık mı dedin?
Çapkınlık. Evet anneciğim. O kadınla. Eser Hanım, Eser.
Hayır efendim, ne münasebet. Ders vereceğim o kadar. Hoca öğrenci ilişkisi. Allah kuru iftiradan saklasın.
Püh sana! Kızımın üstüne gül koklamaya utanmıyor musun sen?
Büyük hanım, büyük hanım. Hareketlerinize dikkat edin lütfen. Aa, bu ne demek oluyor canım?
Ne diyor kızım?
Tükürün anneciğim. Yüzüne tükürtmezmiş.
Püh senin boyuna posuna!
Aa, yeter artık ha.
Az bile yaptı.
Ah görüyor musun Rüknettin? Damadın kızının üstüne çapkınlığa başladı ahlaksız.
Aa, yettiniz ha. Başlarım şimdi muhterem kayınpederimden de,
Aa! Aa! Aa!
Ne yapıyor?
Aa!
kayınvalidemden de.
Aa!
Bırak onu!
Rahmetli babacığımın resmini kıracağım.
Demek kumar oynadın birader.
Oynadım da canım abicim. Tak e, vallahi Serpil'in dediği kadar değil.
Tak tutuş konuş birader. Sıkma vatandaşın canını. Şeffaf ol biraz.
Şeffaf canım abicim. Olduğu gibi. Tak tak.
Tak yok dedim.
Ah!
Ah da yok birader.
Oh!
Bağırma. Zaten eserimiz sayesinde apartmana rezil olduk. Bir de senin yüzünden rezil olmayalım. Sessiz.
Sessiz canım abicim.
Nereden buldun beş bin doları?
Şerefsizim hepsi yüz dolar canım abicim.
Yenge beş diyor.
Kafayı yemiş canım abim tak. Benim beş bin dolarım olsa tak ben burada mı olurdum?
Olmazdın tabii. Kumarhanedeydin.
Günahımı alıyorlar canım abim.
Açık konuş, şeffaf ol. Prens huylanma yavrum, konuşuyoruz yok bir şey. Öt birader. Oynadım de, kasadan götürdüm de. Şeffaf ol vatandaşa, canını al. Yalan yok, duydun mu?
Ah! Duydum canım abicim.
Öt o zaman.
Kasadan mı götürdün? Anlat vatandaşa. Nereden buldun yasası?
Canım abicim, bu kadar yıllık hukukumuz var. Tanımadın mı kardeşini? Yapar mıyım öyle bir şey canım abim?
Peki nereden buldun?
Neyi buldum abi?
Beş bin doları birader. Harbi konuş. Uyutma vatandaşı.
Nereden bulmuş olabilirim canım abicim tak?
Kasadan birader. İnternetten mi girdin cız?
Girmiş olabilirim canım abicim tak.
Farkında değilsin ha?
Yapmış olabilirim canım abim, bir çocukluk işte. Affet beni.
Yaptım de. Gerek yok öyle vatandaşa. Şeffaf. Nereden yürüttün? Şuradan. Kaç dolar yürüttün? Şu kadar dolar.
Yaptım canım abicim. Şeytana uyduk, affet.
En kısa zamanda yerine koyacaksın, tamam mı?
Ah!
Göreceğim.
En kısa zamanda canım abim. Tak tak. Tamam.
Bir daha kumar yok.
Yok canım abicim. Tövbe.
Hemen git. Özür dile yengeden.
Derhal.
Otur birader. Bitmedi. Konuşuyoruz. Hasretme vatandaşı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bayram öncesi ne satabilirsek.
İş iyi baba.
İyi çok şükür. Ha, Asım'a söyledim bir kurban bakın bana şöyle besili bir koç.
Olur baba.
Kesecek misin Halil Bey?
Keseceğiz sultanım, farz. Kendimizi de ayırırız biraz. Çoluk çocuk otururuz şöyle ilk gün bütün aile.
Aman kızın da gelir.
Gelecek tabii sultanım, o ne demek?
Aç gözlü damadın. Bak sen artık cilvelere, laf kondurmalara. Ay hiç çekemem.
Biz de senin abini çekemiyoruz Sultan Hanım.
Hay abim kadar taş düşsün başınıza inşallah.
Beddua etme sultanım. Hadi sen de işine iblis.
Ne yapsa yaranamadı adamcağız size be. Bak gitti sizin işinizin peşinde koşturuyor.
Hikaye onlar, hikaye.
Ha, ne dedin?
Adam ne yapsa hikaye bunlara canım. Nankörler.
Vallahi hikaye baba. Biz biliyoruz. Laleli de bir otelde görmüşler.
Otelde mi? Kim görmüş?
Bizim bir arkadaş yemin etti. Uyutuyor seni. Almış paraları da.
Tüh, çarpılırsınız inşallah. Bak, bak nasıl günahını alıyorlar adamın çarpılasıcalar.
Beddua etme dedim sultan hanım. Hadi sen de işine.
O iş kesin baba. Arkadaş yalan söylemez.
Duydum.
İnandın mı sen şimdi bunun sözüne?
Yapar. Senin abinden her şey beklenir. Gelsin konuşacağım iblis.
Tüh, yazık vallahi. Yaranamadı adam size. Gelsin ben de konuşacağım. Uğraşmasın boşuna.
Boşuna uğraşmaz o bir şeyle. Vardır bir menfaati. Çocuğun yanında söylemedim. Hadi.
Ha, geldi işte.
Gelsin, kıracağım boynuzunu.
Müjde enişte, iş bitti. Gözün aydın. Allah sevdiği insanın kısmetini ayağına getirirmiş. Adamı bulduk. Bir telefon, ta Almanyalara gitmeye gerek kalmadı. Adam Arife günü geliyor. Charter'la.
Anlatma, anlatma boşuna abi, dinlemiyor bile.
Niye? Ne oldu gene enişte?
Sen geçen hafta neredeydin?
Geçen hafta mı? Nerede olacağım enişte? Afyon, Çanakkale koşuşturup duruyordum bu iş için.
Laleli'de görmüşler seni bir otelde.
Anam, Laleli'de mi enişte? Otelde. O nasıl şey enişte? Bir yaşıma daha girdim tövbe.
Oğullarının uydurması abi, yaranılmaz bunlara. Başladılar gene iftiralara, boyları devrilesiceler.
Beddua etme dedim sana Sultan Hanım. Günah sokmayın beni. Gel buraya bakayım.
Vallahi iftira enişte.
Yemin etme kırarım boynuzunu. Heh.
Kaç abi kaç, gözü dönmüş adamın.
Anam ne yaptık enişte ya?
Gel buraya iblis.
Enişte.
Bir yere kaçamazsın.
Aa, bırak be, öldürecek misin adamı?
Öldüreceğim hain.
Vallahi
Buraya gel dedim.
Kaç abi kaç.
Bak bak hala konuşuyor.
Hadi bakayım öpün Adem abinizi. Türklerde küslük ne kadar sürermiş?
Ne kadar amca?
Bir mendil kuruyana kadar hayırsız. Öğren artık bunları.
Bilmez ki baba. Cahil cahil.
Konuşma öp.
Tabii canım. Küslük mü olur komşular arasında?
Ne ayıp hadi gel. Aferin böyle işte.
Ben onları severim usta.
Seveceksin de. Hatalarını görürsen döveceksin de gözüm. Sen onların büyüğüsün. Gel bakayım sen de öp Dumkov.
Öpeyim de baba, o da bana söz versin.
Öp tertip. Bırak şimdi sözümözü. Bak ben de konuşmam seninle bir daha.
Öp çabuk. Türk Türk'e düşman olmaz. Alman mı var senin karşında Dumkov?
Anneme söylemezsen.
Hadi ama tertip.
Bak ben nasıl öpüştüm.
Halt sen karışma. Dilek'in hatırı için öpüyorum ben onu. Üzülmesin diye.
Barıştık mı tertip?
Barıştık.
Hı, aferin. Türk Türk'ü böyle kucaklar işte. Hadi bakayım Dilek'i de öpün. Hadi hayırsız.
Öpeyim amca.
Tertip bir daha yok öyle çirkin laflar ama.
Yok Dilek.
Halt sarılma öyle hayvan gibi.
Al. Sensin hayvan. Patlatırım ben seni. Öp bakayım.
Öpeyim babacığım. Öpüşelim Dilek.
Öpüşelim tertip. Ama bir daha olmayacak söz.
Söz Dilek.
Amca yedi kızı.
Al. Orası söz.
Yedi vallahi.
Bırak beni, ne yapıyorsun tertip?
O ne biçim öpmek Dumkov?
Ay.
Bırak, bırak, bırak.
Öpüşüyoruz babacığım, ne güzel yumuşak yumuşak.
Katil geldi Sevim.
Geldik sayın abim eserimizle. İyi akşamlar. Aman ablacığım. Ben işaret vermedikçe konuşmayalım.
Anladık kız, kaç kere söyleyeceksin, okey.
Söyleme böyle ablacığım. Açma ağzını. Hasta etme vatandaşı akşam vakti. Cafer!
Buyurun.
Koş koş.
Buyurun, iyi akşamlar.
Gel koçum.
Katil eserini de getirmiş Sevim. Yine bu akşam alem var.
Aleme gelmedik sayın abim. Özür dileyeceğiz Kızıl'dan.
Canavar canavar maşallah.
Komşum bizi dikizliyor.
Dikizler ablacığım. Sen konuşma, tamam mı?
Tamam tamam.
Ha, biraderden haber var mı koçum?
Evde Yavuz Bey. Hiç çıkmadı bugün.
Güzel. Otursun biraz yengemizin himayesinde.
Ha geldiler.
Ne diyor Ayla?
Katil eseriyle gelmiş anneciğim. Görüyor musun? Saksız mıyım? Adam neredeyse kanat takıp uçacak sevincinden.
Tüh rezil.
Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun büyük hanım. Her şeyin bir sınırı var.
Söyle ona hakkımı helal etmem.
Tontoş söyle kızım babana. Eğer o pis kadını buraya davet ederse... vallahi annem de ben de bu evden gidiyoruz.
Pst! Nereden kızım oluyormuş musibet?
Azdı kızım baban azdı. Söyle gidiyoruz.
Sen de söyle buyursunlar canım.
Gül aç.
Kızım iyi akşamlar.
Buyurun, iyi akşamlar.
Buyurun Yavuz Bey.
Sayın hocam, ziyaretinize geldik izniniz olursa.
Ne demek efendim, buyurun.
Çiçeğimizi de takdim edelim.
Ah, çok teşekkür ederim.
Hadi işine be.
Gül, al şunu.
Özür dilemeye geldik sayın hocam.
Benden mi?
Sizden ve şahsınızda bütün apartman ahalisinden. Şikayetler olmuş da.
Eh, oldu biraz. Buyurun.
Teşekkür ederiz sayın hocam. Ablacığım, sit down please.
Ay çok mersi.
Ölçüyü biraz fazla kaçırdık sayın hocam. Eserimiz hanımefendi de sizden özür dilemeye geldi.
Estağfurullah.
Bir daha olmayacak.
Lütfen. Özellikle akşam saatlerinde. Ben de olmuyorum.
Bundan sonra ne sabah ne akşam sayın hocam. Vatandaş kafasını dinleyecek.
Aman sen de. Özür özür. Kimin başını şişirmişiz kız?
Ablacığım, açmayalım sana o güzel ağzını.
Ay! Geber inşallah.
Aa, ne oldu?
Yok bir şey sayın hocam. Hafif bir tepişme. Bizim aşkımız böyle.
Sevilmediğimiz yerde bir dakika durmayız.
Evi başına yıkılsın inşallah.
Senin başına yıkılsın inşallah. Söylediği lafa bak kadının akşam akşam.
Bana bir şey söylüyorum.
Söylüyor anneciğim, saygısız adam.
Pis çapkın. Görüyor musun Rüknettin damadının bize yaptığını?
Yalnız başına kalsın o da görecek anneciğim, sürünür inşallah.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Tontoş kızım biz gidiyoruz. Bir daha da adımımızı atmayacağız bu eve, söyle babana.
Sor bakayım annene sen de pisi. Nereye gidiyorlarmış?
Nereye gidiyorduk anneciğim şimdi biz?
Müveddet halalara kızım.
Müveddet hala mı? Sor bakayım annene. Atışmak gibi olmasın ama müveddet hala ölmüştü.
Müveddet hala ölmemiş miydi anneciğim?
Aa, ölmüştü ya rahmetli.
Sor bakayım annene. Atışmak gibi olmasın ama nereye gidiyorlarmış o zaman?
Nereye gidiyoruz anneciğim o zaman, atışmak gibi olmasın ama.
Söyle onlara gittikleri takdirde bu kapı kapalı. Ona göre.
Dur şimdi. Vaziyet karışık.
Neredeler acaba? Bir şey sorduk.
Söyle, Kızıl'da de. Özür diliyorlar.
Allah Allah. Ne varmış özür dileyecek? Ne yapmış ki kadın? Bir tane düzgün insan yok ki şu apartmanda. Hemen gidip şikayet mi etmek lazım? Sor bakalım evladım, çok mu olmuş gireli?
He he, çıkarlar şimdi. Hadi inşallah.
Sayın hocam iyi akşamlar. İyi akşamlar kızım.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Efendim iyi akşamlar.
Komşum iyi akşamlar. Çağır asansörü koçum.
Baş üstüne.
Sallanma çabuk. Nasılsınız efendim?
İyi aman.
Komşum eserimiz bugün cezalı. Konuşması tarafımızdan kısıtlanmıştır, kusura bakma. Prens gel bakayım babana yavrum.
Buyurun. Huysuzlar, huysuzlar.
Vah evladım vah. Sıkıldı tabii beklemekten. Özür mü dilediniz efendim Kızıl'dan?
Diledik komşum. Şikayet olmuş vatandaştan.
Kim şikayet ediyor efendim? Ne münasebet. Aldırmayın siz o Alaman bozuntularına.
Ha şöyle bir hocam konuş.
Ablacığım susalım. Biz konuşuyoruz burada. Nerede kaldı bu asansör? Aa!
Kim bilir ne yapıyorlar efendim Allah'ın cezaları. Koyuyorlar ayaklarını kapıya bir saat çene. Biz de şikayetçiyiz.
Bir daha çağır koçum.
Bas çabuk.
Gürültü oluyormuş komşum.
Ne gürültüsü efendim, müzik bu. Çalışıyoruz. Beğenmiyorlarsa gitsinler Almanya'ya. Efendim biz iftihar ettik hanımefendinin güzel sesiyle.
Mersi canım.
Vallahi iltifat değil efendim. Devam edelim derslere. Bakmayın siz onlara, çekemiyorlar.
Heh, geliyor.
Aman çok şükür.
Hadi ablacığım.
Her zaman beklerim dersi efendim. İyi akşamlar.
Komşum iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oynatma öyle ellerini.
Anam.
Oo, hayrola birader? Nereye böyle?
Evde huzurum kalmadı canım abicim. Şöyle bir dolaşayım dedim tak.
Kumara mı yoksa birader?
Ne kumarı canım abicim. Hava alayım dedim tak.
Tamam birader, bakacağız. Tut şunu koçum.
Anam buyurun.
Kıpırdama birader. Vatandaşa öyle yok. Cep muayenesi.
Yok canım abicim, rica ederim buyur. <laughs>
Bunlar ne birader?
Eyvah eyvah.
Ne canım abicim bu?
Dur kıpırdama. Bu ne bu?
Ah! Cebimde kalmış yanlışlıkla canım abicim. Tak tak. Farkında değilim. <laughs>
Farkında değilsin ha? Göstereyim birader. Bir tomar mark, bir tomar dolar yanlışlıkla vatandaşın cebinde kalmış ha? <laughs> Ulan!
Anam büyüdüler de el öpmeye gidecek benim kızlar.
Bize ne zaman geliyorsunuz? Giyindik, hazırlandık.
Geleceğiz sırayla. Aşağıdan başlıyoruz.
Hadi likörümüz var, mendilimiz var.
Para yok muymuş sor bakalım para.
Sabahtan başlamıştır o.
Cafer abi iyi bayramlar.
Oho, nereden böyle aslanım? İyi bayramlar.
Yavuz Bey'in elini öptüm.
Aferin be, bizden önce davranmışsın.
Senin de elini öpeceğim abi.
O kadar yaşlı mıyız aslanım?
Öpeceğim abimsin.
Hadi öp bakalım, çok yaşa. Sedat Bey'e uğradın mı?
Gözüm yemedi abi.
Öyle, biz de ne yapacağımızı şaşırdık.
Yenge iyi bayramlar.
Sana da iyi bayramlar.
Böyle olmuyor aslanım. Al çoluk çocuğu gel bir akşam.
Geleceğiz abi. Kızım iyi bayramlar.
Öpün bakayım Adem amcanızın elini. Öp kızım.
Büyüdüler Adem, büyüdüler. Koca kız oldu bunlar artık.
Oldular abi maşallah. Alın bakayım şunu.
Teşekkür, et kızım.
Kızım.
Bayram harçlığı mı? Bizde yüz binlik var. Deste deste.
<laughs> Allah Allah. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Niye güldün?
Size değil efendim. Ne tip adam. Hadi eyvallah.
Hadi bakalım. Bekliyoruz ha.
Selam söyle Adem.
Baş üstüne.
Kaç lira verdi Gül?
Elli.
Tüh, kıyamadı paraya penguen. Amcalar teyzeler daha ne paralar verecekler benim kızlarıma.
Sabri Beyler mezarlıktan döndü Sevim.
Anam ne yapacağız Gül? Bayramlaşacak mıyız bunlarla?
Tabii canım, sen öp de o elini vermese vermesin.
Efendim iyi bayramlar.
Size de efendim.
İyi bayramlar.
Aa.
İyi bayramlar. Öpeyim teyze.
Sağ ol evladım. Battık battık. Bir kabristan ziyareti.
Allah kabul etsin.
Büyük hanım şimdi de kurban diye tutturdu.
Kimin kızısın sen evladım?
Kapıcımızın karısı anneciğim, Cafer Bey'in, tanımadın mı?
Olsun efendim olsun. Onun kusuruna bakılmaz. Benim hanım teyze benim benim.
Ayla para versenize çocuğa evladım.
Burada mı vereceğiz anneciğim?
Vereceğiz efendim. Şeker de vereceğiz, mendil de vereceğiz. Sokak ortasında olmaz ki böyle şeyler, buyurun.
Geleceğiz tabii efendim ziyaretimize. Buyurun.
Sabri Bey, kurban kesmiyor musunuz bu bayram?
Eyvah. Tam unutmuştu kadın bak şimdi. Baykuş.
Baykuş.
Ne diyor adam kızım?
Bayram tebriği efendim, bayram tebriği. Buyurun ayakta kalmayın. Bekliyoruz efendim, likörümüz de var.
Kurban diyorum kurban, likör bizde de var.
Gitti gitti duymadı.
Kimse kurban kesmiyor mu bu memlekette ya?
Bir dahaki bayrama ben keseceğim inşallah.
Hadi inşallah.
Yumuşadı bak domuz.
Yumuşayacak tabii bayram. Ne var aranızda? Kanlı bıçaklılar barışıyor. En iyisini yaptın.
Yandan çaktı ne yaptı? Kesti mi kurban?
Terbiyesiz. Söylediği lafa bak mübarek gün. Yandan çarklıymış.
Aldırma Gül. Ne söylediğini biliyor mu ayyaş?
Size bir şey sorduk.
Kesti kesti. Gideceğiz öğlen. Kavurma var.
Oo! Halil Efendi kesmiş Sevim.
Ağzı sulandı Gül.
Hı, baykuş.
Ziyaretler başladı Sevim. Şükrü Bey'in damadı da geldi el öpmeye.
Geldik hocam.
Hoş geldiniz. İyi bayramlar.
Hoş bulduk, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Başladı yayına Cemil Efem.
Meslektaşımız bugün atış serbest. Evde mi bizimkiler?
Evdeler efendim. Biz de çıkacağız biraz sonra. Buyurun.
Çikolata mı o?
Çikolata hocam. Ne yapalım? Elimiz mahkum babamıza.
Kırım'dan gelirim Kırım'dan, adım da külhandır hey aman.
Çocukların harçlıklarını ver artık Davutcuğum, bekliyorlar.
Evet baba bekliyoruz, gideceğiz. Elde öptük.
Vereceğiz, patlamayın. Önce bilelim nereye gidiyorsunuz.
Tertibimle gezeceğiz biraz. Dileği de alacağız öyle yumuşak yumuşak.
Öyle mi hayırsız?
Öyle amca. Belki bayram yerine de gideriz.
Çarpışan otomobiller filan.
Aman aman sakın pis şeyler yemeyin yavrum.
Sakın ha. Anneniz güzel yemekler yaptı. Tatlı da var.
Şu çikolatayı da yemeyin bu kadar Halis.
O yiyor anne.
Pis boğaz. Midem bozulur hayırsız. Kaçırmıyorlar ya.
Babam para çıkarıyor tertibi.
Önce sorularıma cevap verin. Bilene beş yüz bin ikramiye.
Eyvah, tarih sorusu şiştik tertip.
Tarih.
Anne yapılır mı bayram günü bu bize?
Evet Davutcuğum. Was soll das heißen? Tarih sınavı mı yapacaksın şimdi?
Soracağım Ulviye, Türk çocuğu tarihini bilecek.
Sor amca, biliyoruz.
Halt, önce buna soracak. Dummkopf.
Nein Halis, nein, Dummkopf yok. Ne ayıp. Schäm dich.
Kırım'dan gelirim, Kırım'dan. Söyle bakayım hayırsız. İstanbul'un surlarına ilk bayrağı kim dikti? Hangi baba yiğit?
Biliyorum amca. Dilimin ucunda. Hmm, İbrahim.
Tüh. Bir Türk çocuğu buna anında cevap verir. Hayırsız.
Salak baba salak. Ne anlar? Hasan Ulubatlı.
Aferin aslanım. Al.
Ne söylüyorsun hemen tertip? Biz de biliyoruz. Manastırlı.
Atma Dumkov, atma. Gözünü aç.
Ulubatlı salak.
Söyle bakayım. Fatih gemilerini...
Karadan baba böyle yağ dökerek foşur foşur.
Ya söylemesene tertip. Karadan amca.
Söylemesene oğlum. Ona soruyorum.
Of Davut. Eziyet etmesene şu çocuklara.